Şimdi gübre fazla atarsan e, tabii ki e, ne yapar? Alıştıramaz, yakar ya durdurur. Ama belirli müddette de fazla gübre atmanın anlamı yok. Zaten kurak gidiyor sistem. Hani bu buğday ne kadar o kadar gübre atmamız lazım. Mesela yirmi beş kilo dönümüne buğday atmışık. yirmi beş kilo gübre var altında. Ve bu şu üstüne de e, üre atmışık. yirmi iki yirmi iki kırk dört kilo toplam. E, kırk dört, altmış, altmış dokuz, altmış sekiz kilo gübre var. Şu durum. Bunun üstesinde de bu buğday yanar. Çünkü fazla bir yağmurumuz yok. elli altmış santim bir yağmur var tabanda. Tabii ki gübreye attığın zaman yağmur yağdıramazsan o gübrenin bir formu yok. Uçar gider. Gübreye attığımız zaman herhangi bir yani bir gün içinde yağmurun yağması lazım. Bir de zamanında ilaçlamak lazım. İlacı da toprak mesela belirli dereceden sonra ilaçlamak lazım. Şimdi e, soğukta o inputu atarsan, kök bazı atarsan faydası olmaz. Belirli bir zamanda, her şey zamanında atarsan sıkıntı olmaz. E bir de Allah'ın işine bağlı tabii. Cenab-ı Allah yarsa sistemimiz düzelecek.